Arkadaşlar ilk dersten çıktık. Bok gibiydi. Hiç beğenmedim. İngilizceydi full ders. İngilizce konuşmak zorunda kaldım. Korece asla bir şey konuşmadım. Sadece cibiro dedim. Cibiro pardon. Ee, bu kadardı. İğrençti. Beğenmedim.
Cibro mu dedin?
Evet kız çünkü şey işte bir şey hakkında konuşuyorduk işte. Kız dedi ki cibiro. Ben cibiro falan yaptım hani.
Ha, eve mi gidiyorsun anlamında mı?
Ha, bir tane işte dil benzerliklerinden falan çok sıkıcıydı bu arada.
Ha.
Hiç sevmedim onları da.
Yemek mi almaya gitsek? <laughs>
Evet yemek alalım çünkü ben açım. Bugün erken kalkmak zorunda kalktım ya. Kalk ne?
Şu ders için.
Hiç değmezdi bu arada yatsaydım.
Ben hocayı çok sevdim bu arada. Tam bir şey.
Ya hoca çok iyi.
Hayır hayır tam bir şey böyle. Ne denir ona? Ee, böyle şey olur ya.
Ne?
Nasıl denir ya? Hoca ciddiyeti de yok ama ciddiyetsizliği de yok.
Evet. Ya ama sıkıntı ne biliyor musun? Ben şimdi İngilizce bilmiyorum arkadaşlar.
Bize çok taşak geçiyor hoca.
İngilizce çok çok şöyle hani konuşulunca anlıyorum ama konuşamıyorum. Şöyle bir sıkıntı var. Sınav İngilizce olursa ben ne yazacağım? Bilsem bile yazamayacağım. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden bıraksam mı diye düşünmekteyim. Düşünme cungu yapıyorum. Böyle bir hayat işte ya.
Tam böyle ne biliyor musun? Hiçbir şey yapmayıp arkadaş edinme yeri. <laughs> Çünkü evet sınavları ne olacak ben onu düşünüyordum şu anda.
Evet. Sınavlar olmasa güzel olur.
Bu adam var ya şey yapar ha.
Yapır.
Herkesin istediği şeye göre bile sınav yapar. Öyle bir adam yani.
Şey yaptım.
Belki introduction'da yer hazırlar da.
Instagram'da öne çıkarılanları yeniden ayarladım. Bir hüzünlendim. Of böyle değişik bir şey ya. Üf. Üf yani. İngilizce senden nefret ediyorum. Allah belanı ver. Arkadaşlar Aleyna'yı bekliyorum. Şeye gideceğiz. Bu yabancı öğrenci, yabancı kimlik kartını çıkarmak için ofise gideceğiz. Yani belgeleri teslim etmek için ama Aleyna bekliyorum. Mal çünkü. Arkadaşlar biz gel... Konuşamadım. Biz gezmeye gelmiştik. Bir tane parka gidiyormuşuz. Ben bunu bilmiyorum. Yanlış anlamışım. Ben botanik bahçesine gidiyoruz sanmıştım bu kış ayında. Ee, şey işte oraya giderken yine kalemsi bir yerler bulduk ve bir tane merdiven vardı. Orman değil böyle bayırın olduğu bir yerde bir merdiven vardı. Orası da çok güzel duruyor. Dönüşte de oralara uğrayıp geçeceğiz. Öyle bunu bil- bildirmek istedim. Aleyna da burada. Hep böyle Aleyna da burada. <laughs> Saçım nasıl bu arada? Dün saçımı kestirmek isteme perileri geldi. Ama sonra kısa ve uzun saçımı yan yana koydum ve uzun saç. Böyle bu kadar. Ee, burası işte kalenin olduğu yer. Bu şu şu taraflarda bir yerde kalıyor kale. Şu geldiğimiz yoldan gideceğiz şöyle. Şu şey de dağ da şurada. Dağ değil bayır. Araba geçecek. Şurada bir yerde. Onun da girişi şu tarafta kalıyor. Böyle. Arkadaşlar geldiğim Evet. Park. Gelmek biz. <laughs> Konuşamadım. Şöyle bir tane işte geldiğimiz parkta göl vardı zaten. Şurada böyle ördekler var. Şuradakiler hareketsiz. Biraz tembel ördekler onlar. Şunu şöyle telefon elime takayım. Böyle işte göl falan yani. Gölden ne bekliyorsanız o. Ama çok huzurlu bir yer gibi duruyor. Aleyna. Arkadaşlar böyle çok güzel çıkıyor bu arada burada ya. Fotoğraflı. Saçım nasıl?
Ben video çekince
Göl çok güzel ve çok huzurlu buraya. Çok beğendim. Keşke yakın olsa yurda ama. Mesela ama bizim oradaki göle de gitmek istiyorum ben. Bizim orada da göl var ya. Aleyna niye gözükmüyor?
Ben buradayım.
Gözükmüyorsun. Ondan dedim. Bizim oradaki göle de gitmek istiyorum. Orası mesela yakın. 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 Canım sıkıldığında gidebiliriz ama burası uzak.
Evet.
Çok uzak. A V M'msi bir şey gördük yolda. Ama A V M mi anlamadık. Öyle ya.
Böyle çok güzel bir yer. Şu an şeye kapıldım ben ya. Kendimi yaşlı gibi hissediyorum, böyle sessiz sessiz yürüyüş yaparlar ya. O kadar huzurlu bir yerden vak vak sesleri geliyor.
Evet.
Kendimi çok şey hissettim ya.
Şey, bir tane amca geldi geçti yanımdan.
Huzurlu.
O aşırı kötü kokuyor.
Şu tırrık ses çıkartan kuş. Ne kuşu?
<laughs> Kakana benziyor.
Tırrık. Adına tırrık demek istiyorum. Artık o tırrık tuşu.
Kakan değil mi?
Kakan kimin başına kakarım ha. <laughs>
Şeyi, kar, ka, ka, kagası. Gagası, ha, gagası öyle duruyor.
Ağaç kakan.
Ha.
Ha, o öyle de olmaz ki.
Tık tık. Bu ne?
Evet, bu ne? Aa, oyunlar var.
Böyle bir yer. Görünmüyor mu olsun?
Bunu göstermeye çalıştın mı gerçekten?
Evet. Böyle bir şey var. Ne olduğunu anlayamadık diye. Ya ben iyi bir influencer'ım, anladın mı?
Bu ne? Bu. Bu. Bu yani.
Ama çok renkli.
E ne o? Sana ne?
Ya göstermek istedim. İnsanlar görmesin mi?
İyi, iyi yaptın hayatım, iyi yaptın. Atatürk.
Aleyna'dan bıktım ya.
Atamın endamı öyle tamdır ki.
Ağzımı sen. Ay. Tam video açtığımda abi ya hoh diye girdi. Böyle oturuyoruz şu an. Akşam.
Kaç saat yürüdün amına. Ay. <laughs>
<laughs> Neyse. Öyle ya. Oturuyoruz.
Şurada uyurum ha.
Çok güzel ama biraz soğuk hava. O beni yoruyor. Burnum akıyor çünkü burnumu temizlemek zorundayım.
Gölün yanındayız Sedef diye niye rüzgar esiyor? Gölün yanındayız.
Ne alaka?
Bu gölü yaparım. Ne? <laughs> Bu espriyi yapmak istemiyorum ama Karadeniz olmuşum, bunu yapmak zorundayım.
Daha demin de yaptı, gülmemiştim, bir daha yaptı.
Gene gülmedin. <laughs> Ben güldüm ikimizin yerine de.
Sadece acı dolu bakışlar attım sana.
E tamam, bir şey demeyeceğim.
Ay bulut ne güzel duruyor lan. Evet, yurdum.
<laughs> Za.
O yüzden birbirimizi etiketledik. Neyse bu yirmi yedi...
Evet, onu unuttum ben. Ben seni etkileyecektim. Etiket... <laughs> Etiketleyecektim, unuttum.
<laughs> Aleyna beni etkilemeye çalışıyormuş, duydunuz. Neyse biz şimdi şeye gidiyoruz. Starfield mıymış neymiş? Bir tane A V M'ymiş. Allah'ın köylüleri gelmiş. A V M arıyor.
Bir de bizim bizimki A V M'ler gibi isim koyun yani. Varlı baş.
Neydi lan, yenerler miydi? Şener neydi? Bir dakika. Ha, yeterler. Çünkü ben bunun adını adını unutuyordum ama bir tane A V M'msi bir yer ama değil.
Bunlar kim kız?
Şey adına bir unutuyordum.
Bize bakın.
Şey dedim, kodlama yaptım kendime. Artık unutursan yeter artık. Bunu unutma beden, yeterler gelsin aklına dedim. Evet, yeterler. Neyse konumuz bu değil. Burnum kızarmış. Neyse şey gidiyoruz işte. Starfield'a gidiyoruz. Ya niye küfür ediyorsun Aleyna?
Umarım bu burada da küfür değildir.
<laughs> Ney?
Umarım. <laughs> Kore'de de küfür değildir.
Ney? Ha, hareket. Onu yap, ben görmedim.
Kapat, kapat.
Hareket işte.
Şurada yukarıda yaptım çünkü. Ya alkış yapmışım sanmışım olabilirsin. Ha? <laughs>
<laughs> Evet, ondan sandım.
Alkış yaptığımı sanmış olabilirsin.
Yok, hiçbir şey sanmadım hani öyle.
Tamam hayatım.
Neyse işte ya, yollar hoştur. Burası biraz farklı bir semt.
Evet burası çok farklı. Göster biraz.
Gösteremiyorum. Arkaya geçmesi gerekiyor.
Aa, orada ördek var.
Nerede? Ördek mi yiyeceğiz?
Sordum size. Ay söyledim sadece.
Hayır, yemek olarak mı satıyorlar yani?
Ben ördekleri severim. Ördek yiyemem ben. Bak ben gerçekten güzel hayvanları yiyemezdim mesela.
Şey geçiyor.
Abla ilk defa <laughs> gördüm.
Gösterebiliyor muyum?
Ben mesela sevdiğim hayvanları yiyemez. Mesela tavşan eti yiyemem. Çünkü tavşan çok tatlı ya. Tatlı dedi.
Çok tatlı mı? Çok tatlı.
Tatlı tatlı. Çok tatlı bir hayvan ya. Bir de tavşanım vardı benim bir ara.
Ha öyle tatlı. Ben de eti tatlı diyorsun sandım.
Hayır. Tavşan eti yiyemem mesela.
<laughs>
Ördek de mesela çok tatlı bir hayvan. Mesela kuş. Kuş eti yemiyorsunuzdur umarım da neyse.
Evet, bu arada ben beslediğim şeyleri yiyemem büyük ihtimalle.
Beslediğimden kastım şu.
Hani evcilleşebilen.
Aa ne kadar güzel.
Evcilleşmez aslında. Şöyle bir yer gördük videodayken. Ondan orayı kapattım. Şöyle. Böyle çok değişik, otantik bir yer ya. Burada yine Aleyna. <laughs> Bir dakika, iyice yakınlaşıyor.
Ya siktir git.
Arkadaşlar biz geldik A V M'ye. Gayet güzel ve çok büyük, aşırı büyük. İlk dükkan olarak <laughs> köpek şeyleri, pet shop şey öyle. Evcil hayvanlarla alakalı bir şeyler vardı. Buradaki Olive Young çok büyük. Aleyna yorum.
Ne?
Yorum.
Ha çok büyük burası gayet güzel de. Ve biz daha Kayseri'de kayboluruz.
Arkadaşlar bir tane olay oldu, onu anlatacağım. Şimdi biz Olive Young'a gittik. Ben şey bakıyordum. Boncuk Ağa'da var mı diye merak ettim. Aleyna da o sırada <laughs> bir tane abi gördü, dedi ki kesin yak- yakışıklı mıdır?
Fresh baked cookies.
Kesin kaslıdır bu dedi.
Şuna tipe bak. Ha.
Kesin bu kaslıdır dedi. Ben de o sırada A'dayı düşündüğüm için dedim ki sorayım mı? Aleyna da anlamış ki abiye ben kaslı mısın diye soracağım.
Şey düşünüyorum ben seni
Ve bana diyor ki o diyor sen bayağı geliştin şey iyice ces ne ne dedin?
cesaretlendim.
Ne bir cesaretlendin falan, dedim ki ne alaka, soracağım şey şey ağda çalışana. Böyle bir anıydı. Bir de burası çok güzel yemekler kokuyor. Çok, ay bir tane köpek vardı çok komikti.
Tipe bak.
Sahibi onu çekiyordu, köpek asla hareket etmiyordu. Şöyle kendini yerde şöyle tutmuştu. Sürtüyordu. Çok iyiydi.
Niye o kadar bağırdın köpeklere? Çok üzüldüm şu an.
Böyle. Aleyna. Şeyde.
Üzüldüm az önce köpekler oh diye bağırdı.
Bye.
Bye.